Xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Kut Meclisi. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Kut Meclis. Kur'an dibe hükmê Xweda ji xeyrî wî delalete. Hinek kafir jî dibêjin hüküm temam ê millete. Lewra ev kafir naxwazin dewlet bibe şeriate.
Varsa pek şunu da sormak gerekiyor. İslam bu kadar bu meselelerin üzerinde dururken bir Müslüman nasıl gidecek bir kafirin boyunduruğu altında onların ordusuna dahil olup kafirle savaşacak? Bunu yapanlar zaten ne İslam'ı biliyorlar, ne İslam'a vakıftırlar ya da haindirler, satılıktırlar. Yani gerçekten dinlerini satmış ama dini de kendi küfürlerine bir perde olarak kullanıyorlar. Başka bir gayesi söz konusu olamaz. Onun için aleyhissalatü vesselam bu konuda açık ve net olarak meseleyi böyle dile getirmiştir. Hatta Ahmed bin Hanbel'in Nesai'nin Enes'ten rivayet ettiği aleyhissalatü vesselamın verdiği bir rivayette müşriklerin ateşiyle aydınlanmayınız. Yani şirk üzerine, küfür üzerine olanların yardımlarını almayınız demiştir. Bunda da elbette ki alimler şöyle demiştir. Beyhaki'deki Hafız Ebu Abdullah Fesak kendi senediyle Ebu Muhammed el-Saide'de dayanarak bize bildirdiği hususu şöyle bildirmiştir. Aleyhissalatü vesselam sefer için yola çıkıp Saniyetül Veda'ya bırak, e, arkada bıraktığında bir süvari birliği görüldü. Nebi aleyhissalatü vesselam onlar kimlerdir diye sordu. Beni Kaynuka Yahudilerinden Abdullah bin Selam grubudur dedi. Abdullah bin Selam sonradan Müslüman olan biridir. Bir adamdır. Onun grubudur dedi. Müslüman mı oldular deyince hayır, bilakis onlar dinleri üzerine kalınca Nebi Aleyhisselatü Vesselam bak ne diyor? Onlara geri dönmelerini söyleyin. Zira biz müşriklerden yardım alamadığımızı söyledik diyor. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Yahudi de olsa kendi bayrakları, kendi bölükleriyle İslam'a, güya Müslümanlara katılmak için gelen kimseyi kabul etmemiş. Muhakkak ki Aleyhisselatü Vesselam gayri metlu vahiyden aldığı emirler üzerine bunu söylemiş. Nebi Aleyhisselatü Vesselam Allahu Teala'nın terbiyesinde, himayesinde büyümüş. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bugün yeryüzünün en şereflisi, yaratılmış olan beşer içerisinde, insan ve cin toplumu içerisinde en şerefli olan insandır ve en önemlisi Allahu Teala'nın vahiysinin muhatabıdır ve kendisi yerine gelmiştir, yardım almış, yeri gelmiştir, yardımı reddetmiştir. O zaman demek ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların amaç ve gayesine muvaffak olduğundan dolayı kendisi bu şekilde onları uyarmıştır. Onun için derler ki böylece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Beni Kaynuka'dan Abdullah bin Selam'ın grubunu reddetti.
Çünkü onlar bir kafir süvari birliğinden toplanmış bir grup olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle kendileri arasında bir takım anlaşmaları olduğu bir devlet gibi o gibi olan Beni Kaynuka'dan olduklarını belirten kendi bayrakları altında geldikleri için Resulullah aleyhissalatü vesselam onları kabul etmedi ve geri gönderdi. Ondan dolayı aleyhissalatü vesselam onları reddetti. Dolayısıyla onları reddetmesi onların kendi devletlerine ait bayraklar altında gelmiş olmalarından dolayıdır. Bunun delili de aleyhissalatü vesselam Hayber'de fertler olarak gelen Yahudilerin Müslümanlara yardımını kabul etmiştir. Yani mesela Hayber Savaşı'nda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a gelip iman edenler de vardır. Etmediği halde de İslam'a, Müslümanlara yardım edenler var. Neden? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala kafirlerden bahsettiği zaman aslında onları bir bütün olarak görürsünüz ama onlar işlerinde paramparçadırlar yani. Dağılmak için bir hareket bekliyorlar diyor. O şekilde. Mesela düşünsenize Ukrayna'yı gaza getiren, sürekli onu kışkırtan Amerika'ydı. Aynı keza ona destek olmayan, sürekli Rusya ile bağlarını e, koparmak istemeyen, çünkü sonuçta Rusya'ya bağımlıdırlar, doğalgaz vesaire. Ondan dolayı Almanlar bile ne teklif ediyordu? Miğfer ile bilmem ne vereceğiz diyordu. Ama iş o boyuta geldi ki baktılar Putin işte onların bütün çıkarlarını Avrupa'nın çok önemli noktalarına göz dikmiş, hemen birleştiriyor, tek güç oldular ama aslında hala menfaatleri ve çıkarları için birleştikleri için bir beden gibi gözüküyorlar. Çıkarları ve menfaatleri bittiği yerde birbirlerine düşmeye hazırdırlar yani. Çünkü bu bir gerçektir. Aynı keza o mesela Hayber Savaşı'nda e, Yahudi kabileler arasında da bir düşmanlık vardı. Bazı kabileler zalil görülürdü, itibarsız görülürdü. Bazıları kendilerini onların üstünde gördü. Hatta Medine vesikasında Nebi Aleyhisselatü Vesselam stratejik olarak ne yapıyor? Diyor ki bütün Yahudi kabilelerini eşit kabul ediyor. Diyette eşit görüyor. Her şeyde eşit görüyor. Aslında Yahudilerin kendi içerisinde kurduğu düzeni sarsıyor. Onların birbiri arasındaki o ihtilaflarının ortaya çıkmasını, o ihtilafın kök salmasını, yarın İslam'a karşı bir komplo, komplo kumpas sürecine girdikleri takdirde de başarısız olmaları için vesikaya yerleştirmiş. Çünkü Yahudiler içerisinde hiçbir kabile öbürüyle denk değildi. Yani Beni Kaynuka Yahudileri öbürlerinden üstündü. Beni Nadir öbürlerinden daha üstündü. Her kabile öbüründen daha üstündü. Hatta bazı kabilelerin diyeti yarımken öbürlerinin iki tamdı yani. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam öyle yaptı ki hepsini eşit yaptı. E doğal olarak zayıf ve zalil olanlar peygamberin bu tutumu karşısında Yahudiler fitneye yöneldiklerinde çekimser kalmalarına sebep oldu. Onun için Aleyhisselatü Vesselam stratejik olarak davranmıştır. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hem de İslam'ın adalet anlayışını, bugün şöyle bir kaide vardır. Eğer Hindistan'da, bak şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer Hindistan'da İslam yayılıyorsa, İslam kök salıyorsa sebebi kast sistemidir. Neden? Çünkü Hinduların kendine göre sapık bir dinleri vardır ve o dinde de insanlar dört sınıftır. En altta Paryami dedikleri bir topluluk var. Bunlar köle statüsündedir. Bunlar insan yerine bile konulmaz, evlenme, evlenemiyorlar bile. İşte bunlar öyle o durumdayken İslam'ı görüyorlar ki herkesi eşit görüyor, kardeş görüyor, bir görüyor. O işte o toplumlar İslam'a tercih etmeye, İslam'a girmeye başlayınca Hindistan'daki ırkçı milliyetçi söyleme sahip olan o e, Hindu milliyetçiliği veya Hindu sapıklığını öne getiren, dillendirenlere bakıyoruz. Bu sefer Müslümanlara saldırmaya başlıyorlar. O hazimsizliğin sebebi bugün Hindistan coğrafyasında İslam'ın yayılması. Çünkü Müslümanların ne kadar bir buçuk milyar e, insan içerisinde azınlık da olsalar azınlık sayılmıyorlar. Bugün iki yüz milyonun üzerinde Hindistan'da Müslüman yaşıyor. Neredeyse muazzam bir kitledir. Ve her geçen gün de genişliyor. Asla kaybetmiyor. Hinduizm dininin yapısındaki o çürüklüklerden dolayı o dediğimiz o en alt sınıfta ezilenler yavaş yavaş İslam'la şereflenip İslam'a girince bunlar tutuştular, başladılar kendi kin ve nefretlerini ortaya koyma. Aslında İslam'ı dengeleyip İslam'ı söndürmek, boğmak istiyorlar ki o azınlık olan ezilenler buna cesaret edip İslam'a girmesinler. O korku iklimini oluşturuyorlar. Çünkü küfür böyle çalışır. Onun için Nebi Aleyhisselatü Vesselam İslam dininin hiçbir şekilde zengin ve fakir, güçlü ve zayıf arasında bir ayrım koymaksızın aynı saf içerisinde namaza tutuyor. Düşünün ki Mekke müşrikleri Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a gelip ne diyorlar? Ey Muhammed diyorlar, yanındaki ezikleri, ezilmişleri, bu köle taifesini kov, biz eşraf senin yanına gelelim. Yani biz işte ileri gelen Mekke'nin büyükleri gelelim, biz itibarını itibar katalım, biz senin şerefine şeref katalım. Ama sen kalkıp bizi bu kölelerle, bu eziklerle, bu köylülerle, bu fakirlerle, bu yaşlılarla bir tutarsan biz senin yanına nasıl geliriz, şerefimizi, itibarımızı iki kuruş ederiz? Bu adamların nefisleri için savaş çıkaracak kadar kibirli, bencil, taassupçu, nefiskar ve ırkçı insanlar. Hatta Avrupa'da öyle. Bakın ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Siz belki haberleri izlemişsiniz. Yani ben başta ne dedim? Biz Ukrayna'nın saldırıya uğraması, orada sivil halkın zulüm görmesi, kaçmaları, yurtlarının tahrip edilmesine karşıyız. Bu konuda da üzülüyoruz. Çünkü İslam bizim peygamberimiz rahmet peygamberidir ve lil alemindir. Bütün aleme gönderilmiştir. Ve yeryüzünde var olan bütün yaşayan canlılar Allah'ın kullarıdır. Velev ki düşmanı olsun, velev ki dostları olsun. Yaratan Allah'tır. Rahmetini de azabını da o gösterecektir. Biz ona karşıyız. Ama Avrupa'daki o basın ve yayının tutum ve davranışlarını izleseydiniz, C N N'dir, şudur, budur, Fox'tur. Bunların o ırkçı, o Müslümanları Orta Doğu'yu böyle üçüncü sınıf insan gibi, köle gibi gören o zihniyeti Açık ve net olarak üstüne çıkıyor. Diyor ki bunlar sarı saçlı mavi gözlüdürler. Bunlar Afganistan'daki, Suriye'deki, Irak'takiler gibi gerici değiller. Yok efendim insanlıktan nasipsiz değillerdir. Yani bu onların aslında genlerindeki ırkçılığın, onların gerçekten insan olmanın dışında kendilerini yeryüzünün efendileri görmelerinden başka bir şey değil. Belki eğer Afrika'nın tarihine bakacak olursanız İngilizlerin, Belçikalıların, Hollandalıların, aynı keza Fransızların, o efendim İspanyolların, Portekizlerin orada insanlara nasıl muamele ettiğini görseniz ne kadar vahşi olduklarını bilirsiniz. Yani çocuklarını annelerine yediren, insanların elini, kolunu, bacağını kesen, insan etini kurutup sonra babasına, ailesine yediren aşağılıklardı. Onların çocuklarını getirip hayvanat bahçelerinde sergileyip onların hala gelişmemiş insanlar olduğunu söyleyecek kadar ırkçı ve aynı söylemi de bugün dile getirerek işte efendim Ukrayna'dakiler sarı saçlıdır, efendim mavi gözlüdürler, onlar medenidirler, bizdendirler ama Irak'taki, Türkiye'deki, Yemen'deki, Suriye'deki, Afganistan'daki, Pakistan'dakiler gibi değillerdir. Mesela bizim burada da bu böyle mankurtlar, böyle devşirilmiş Kemalistler veya dinsiz imansızları söylemiyordu. Ya Ukrayna'da savaş çıksaydı da o güzel sarışın kadınlar gelseydi en azından biz bunlardan hoşnut olurduk, rahatsız olmadık. Ama bu, bu Araplar geliyor, bu Müslümancıklar geliyor. Yani istedikleri gibi fuhuş, istedikleri gibi şerefsizlik, namussuzluk yapmadıkları için o insanlara düşmanlık besliyorlar. Başka mesele değil yani. Mesele insanlık boyutu değildir. Mesele o insanların ırkçı olmasıdır. Yani insanların renklerine, kültürlerine, hayat tarzlarına göre yargılayan ve tepeden bakan kibirli şahıslar oldukları için insanlar arasında ayrım koyuyor. Ben o televizyonların o tutumunu görünce ben anladım ki Avrupa'nın bugün Irak'ta, bak doksan bir Körfez Savaşı'nda ben Irak'ta yapılan vahşet ve cinayetleri gördüm. Sabah namazında camiye güdümlü akıllı Tomahawk füzelerini girdiği zaman sabah namazını kılan beş yüzün üzerinde mazlumun şehit olduğunu gördüm. Paramparça olduklarını gördüm. Amerika'nın pişkin pişkin çıkıp diye işte orada teröristler vardı, mühimmat deposu yapmışlardı diye sabah namazında camiyi bombalayıp da Müslümanları katlettiklerini, sonra onun baba, puştun babası diyorum, öyle çıkıp üç parmağını gösterip bu bir haçla savaşırdı demesini de hatırlıyorum. Hiç dünyanın buna tepkisi olmadığını, bir buçuk milyon mazlumun mustazafın nasıl yani gerçekten vahşice şehit edilip katledildiklerine bütün dünya şahitken konuşmadılar. İş Ukrayna'ya, Avrupa'ya gelince bak nasıl tutuştular. Hemen silahları göndermeye, en etkili olan füzelerini, hava savunma sistemlerini, şuyunu buyunu göndermeye kalktılar Zelenski'ye. Dediler ki ya de ki gönüllü asker ki biz de paralı ordu gönderelim de Rusya ile savaşalım. Niye? İş çıkar ve menfaate geldiği zaman nasıl insanlıklarını, edeb, insanlık edebiyatını bütün dünyanın nasıl işlettiğini gördük. Demek ki gerçek ve hakikat şudur. Müslümanlar veya Asya halkı veya Afrika halkını insan yerine bile koymuyorlar. Onların canının, onların kanının petrolün gramı kadar değeri yok.
Ama Avrupa'ya sıçrayıp onların o o o lüküs, şatavat içerisindeki hayatlarına yansıdığı zaman tutuşmaya başladılar. Emin olun ileride kendi aralarında şöyle diyecekler. Diyecekler ki ya niye biz ölüyoruz ki? Orta Doğu'da taşeronlarımız çok. Herkes taşısın onları. Zamanda birinci, ikinci Dünya Savaşı'nda yapmadılar mı? İngilizler Birinci Dünya Savaşı'nda Aznakları, Hint Müslümanlarını getirip burada İslam ordusuna karşı savaştırtmadılar mı? Eğer fırsatını bulsa yarın başlayacaklar Arap'tan, Suriye'den, Afrika'dan, oradan buradan bu ümmetin mazlumlarını, cahillerini yüz dolara, iki yüz euroya kandırıp götürüp Ukrayna'da ölüme sürecekler. Çünkü amaç ve gaye bu yani. Onun için gerçekten İslam hukuku asla ve asla kafir emperyalist güçlerin yanında başka bir kafire karşı savaşmayı helal ve meşru görmez. Hiç kimse de buna bir senet, mesnet görmesin. Peygamber aleyhissalatü vesselam İslam ordusu içerisinde bir kafirin, bir kafirin bile yer almasını istememiş ki zayıf oldukları dönemde. Ne zaman güç ve otorite ellerine geçti, artık Arabistan'a yayıldılar. O zaman demek ki Resulullah aleyhissalatü vesselam artık onların bu ümmet üzerinde etkisini, etkisizliğini gördü de onların vesilesiyle İslam'ın yayılıp sulh yöntemiyle İslam'ın bütün Arabistan'a yayılması için belli şeylere müsaade ettiğini görüyoruz. Yalnız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir hadisinde ve Kur'an'da hiçbir ayette aynı keza Allahu Teala zaten Yahudi ve Hristiyanları dost edinmek konusunda açık hükmü vardır. Onları dost edinen, onlara sevgi besleyenlerin onlar gibi olduğunu. Tabi buradaki dostluk ve sevgiden kastımız yani zulme uğrayan halk değildir. Zulme uğrayan kim olursa olsun, istiyorsanız başta dedim ya, Hristiyan olsun, Ermeni olsun, Yahudi olsun, Cuhu olsun, Fıllo, Ezidi, kim olursa olsun, Zerduş olsun, eğer insanlar zulme uğruyorsa o zulümden dolayı onlar için üzülmek bir Müslümanın zaten vicdani görevidir. Yalnız eğer iki emperyal, iki yeryüzünü paylaşan, dünyayı sömürme hesapları yapan bir tarafta Çin ve Rusya, diğer tarafta Amerika ve Avrupa varsa biz bu, taraf, bu, bu savaşta yokuz ve Müslümanlar tarafsızdır.
Bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Kur'an her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Kur'an û Kabe ji me re ne Çankaya û Qut Meclisi. Kur'an û.